Hemen bakın, siz cümleyi ögelere ayırırken kim ve ne sorularını soruyordunuz özneyi bulmak için. Ne sorusunu siz yüklemden önce sorarsanız ne artı yüklem, bu sorunun cevabı özne de nesne de olacaktır sevgili arkadaşlar. Ancak ne sorusunu yüklemden önce değil de sonra sorarsanız iş değişiyor. Hem de ciddi anlamda değişiyor. Yüklem artı ne eşittir özne. Evet. Biz işimizi sağlama alacağız. Mesela annem geldi cümlesine bir bakalım. Annem geldi cümlesinde siz özneyi nasıl buluyorsunuz? Geldi yüklem, kim geldi? Annem. Evet, dolayısıyla aklınıza şu geliyor. Ya öğretmenim kim geldi diye sorsak, gelen kim diye sorsak zaten annem karşıma çıkıyor. Ben böyle biliyorum, böyle çözeyim. Bu arkadaşlar basit kısa cümlelerde bizim yanılmamızı herhangi bir şekilde göstermiyor. Ama biz karmaşık cümlelerde ve sınavda ne yaparız ve bizi yanıltabilecek ifadelerde nasıl başa çıkarız? Bunun yöntemlerini veriyoruz size. Evet, o zaman ağzımızı bundan sonra böyle alıştırıyoruz. Biz sorumuzu özneyi bulmak için yüklemden sonra soruyoruz. Örnek üzerinden gidelim. Yağmur bereket getirdi. Şimdi başka bir örnek daha yazalım. Otobüs yolcu taşır. Yağmur bereket getirdi, otobüs yolcu taşır. Getirdi yüklem. Ne getirdi? Yağmur getirdi. Ne getirdi? Bereket getirdi. Taşır yüklem. Ne taşır? Otobüs taşır. Ne taşır? Yolcu taşır. İkisi de ne sorusunun cevabı. Şunu söyleyeyim. Yani ne artı yüklem şeklinde sormanız yanlış değil. Böyle bir soru yanlış değil. Ancak yanlışa yol açabilir. Öncelikle dikkat ederseniz biz ne demiştik? Önce yönümüzü bulacağız. Önce özne, sonra nesne. Altın bir kural sevgili arkadaşlar. Önce özne bulunur, sonra nesne bulunur. İkinci kuralımız da sevgili arkadaşlar, biz sorumuzu özneyi bulmak için yüklemden sonra soracağız. Üçüncü kuralımız da tamlamaları, söz gruplarını, deyimleri ayırmayacağız. Bu üç altın kuraldan herhangi birini sevgili arkadaşlar es geçersek inanın cümleyi yanlış çözümlemiş oluruz. Sorularda zaten bu kurallar üzerine gelir, benden söylemesi. Yağmur bereket getirdi dediğimiz zaman da getirdi yüklem. Özneyi bulmak için getiren ne diye soralım. Getiren ne?
Yağmur özne. Yağmur ne getirdi? Bereket nesne. Taşır yüklem. Taşıyan ne? Bakın iş ne kadar kolay. Taşıyan ne? Otobüs. Otobüs ne taşır? Yolcu taşır. Evet, aynı örnek zaten içerik olarak kelimeler farklı sadece. Burada da sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi taşıyan ne, getiren ne şeklinde soracağız. Film çok güzel. Güzel olan ne şeklinde bu sefer de soracağız. Evet sevgili arkadaşlar, İsterseniz bir örnek verelim. Yine basit bir örnek ama nasıl yanlış yapılır, nasıl doğru çözülür onu da görmüş olalım. Meşhur bir reklam. Ali'nin karnı acıktı. Evet. Ali'nin karnı acıktı dediğimiz zaman da hemen cümleyi çözümleyeceğiz. Ama soruyu şöyle soruyorlar. Diyorlar ki aşağıdakilerin hangisinde nesne kullanılmıştır? Enteresan. Aşağıdakilerin hangisinde nesne kullanılmıştır dediğimiz zaman da arkadaşım yanlış yapacaksa hemen nesneye odaklanıyor. Bütün kuralları çiğniyor da. A şıkkında da bunu vermiş olacaklardır. K P S S'ye giriyoruz. Çok heyecanlıyız. Geleceğimiz buna bağlı. Dolayısıyla Türkçeden soru kaçırma lüksümüz yok. otuzda otuz diyoruz. Kaç tane soru çıkıyorsa hepsini doğru yapmamız lazım ki bunlar doğru aslında. Hepsini doğru yapmamız gerekiyor. Acıktı yüklem. Bak şimdi nesneyi bulacak ya. Nesneyi buldurmaya yarayan sorularımız neydi? Neyi, kimi, ne? Hemen şöyle soruyor. Neyi acıktı? Karnı acıktı. Nesne. Kimin karnı acıktı? Ali'nin özne. Evet. Gördüğünüz gibi cuk diye oturdu. Yani herhangi bir sorun yok, sıkıntı yok. Hatta bu soruyu çözünce de vay be bu seneki K P S S oldukça kolaymış. Kesin kadroyu atandık, kadroyu kazandık şeklinde yorum yapıyor. Oysa ki hiç öyle değil. Çünkü bu arkadaşımız birçok kuralı çiğnemiş oldu. Bir, öncelikle yüklemden sonra özneyi bulmalıydı. Direkt nesneyi buldu. İkinci olarak da özneyi bulmak için soruyu yüklemden sonra sormalıydı. Üçüncü olarak da tamlamaları bölmemeliydi. Kimin neyin diye bir soru sormamalıydı. O zaman şimdi doğru çözen arkadaşımıza bakalım nasıl çözmüştür? Acıktı yüklem. Acıkan ne? Ali'nin karnı özne. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar burada cümle doğru çözümlenmiş oldu. Yani tamlamalara dikkat ettik. Önce özneyi bulduk. Özneyi de yüklemden sonra sorarak soruyu bulduk sevgili arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi basit bir kuralmış gibi gözüküyor. Ancak oldukça dikkatli olmanız gereken bir sınavda sonucu da belirleyebilen bir kural oluyor sevgili arkadaşlar.